Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine size değişik bir model göstermeye çalışacağım. Şiş numaralarım üç buçuk milim. İpliğim orta kalınlıkta bir iplik. İlmeklerimi attım. İlmeklerimiz iki ve katları. Ben bir sıra ördüm. Şimdi diğer kısmını birlikte yapacağız modelimizin. Modelimiz çok güzel, kabartmalı bir model. Şimdi ilk ilmeğimi boşaldım. İkinci ilmeğimi ters ördüm. Üçüncü ilmeğimi düz ördüm. Dördüncü ilmeğimi ters. Yani sıranın sonuna kadar ilk sıramızı bir ters, bir düz örelim. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Sıramı tamamladım. Bütün ilmeklerimi bir ters bir düz ördüm. Şimdi ikinci sırasındayız modelimizin. Arka yüzündeyiz. Arka yüzünden de yine ilk ilmeğimi boşaldım. İkinci ilmeğimi düz, üçüncü ilmeğimi ters. Yani modelimizin bu sırasında da bütün ilmeklerimizi gördüğümüz gibi öreceğiz. Yani bir ters bir düz öreceğiz. Modelimizi örgümüzün ön yüzünde kuracağız hanımlar. Bu sırayı tamamlayalım. Hemen modelimizi kuracağız. Evet, iki sıra bir ters bir düz ördükten sonra modelimi kuruyorum. Siz dilediğiniz lastiği yapabilirsiniz alt kısmına. Ben şimdi model göstereceğim için iki sıra ördüm arkadaşlar. İlk ilmeğimi boşaldım. İpimi öne aldım. Bakın sırada ters ilmeğimiz var. Ters ilmeğimizi boşaldık. Sırada düz ilmeğimiz var. Düz ilmeğimizi ipimiz öndeyken örüyoruz. İpimizi öne aldık. Ters ilmeğimizi boşaldık. Düz ilmeğimizi ipimiz öndeyken ördük ve bakın bir tane arttırmış olduk. Tekrar ipimizi öne aldık. Ters ilmeğimizi boşaldık. Düz ilmeğimizi ördük. İpimiz önde. Ters ilmeğimizi boşaldık ve düz ilmeğimizi ördük. Tersi boşaldık. Düz ilmeğimizi ördük. Ters ilmeği boşaldık. Düz ilmeğimizi ördük. Son ilmeğimi de ördüm. Modelimi çeviriyorum. Modelimizin arka yüzündeyiz. Yine ilk ilmeğimi boşaldım. Bakın burada ipimizi öne alarak bir tane arttırma yapmıştık. Bir de düz ilmeğimiz var. İpimiz öndeyken ikisini de örmeden boşaldık. Şimdi sırada bir tane ters örgümüz var. Onu düz örüyoruz ipimiz öndeyken. Yani bir tane daha arttırmış olduk.
Tekrar ipimizi öne aldık. Yine iki ilmeği de boş alıyoruz örmeden, sıradaki ilmeğimizi düz örüyoruz. İpimiz önde, iki ilmeği boş alıyoruz örmeden, sıradaki ilmeği düz örüyoruz. İpimiz önde, ikisini boş aldık, bir tane düz ördük. İkisini boş aldık, bir düz. İpimiz önde, ikisini boş aldık ve bir düz. İpimiz önde, bir düz. İki ilmeğimizi boşaldık ve kenar ilmeğimizi de ördük. Sıramızı tamamladık. Şimdi modelimizin ön yüzüne geçtik. Yine ilk ilmeğimi boşaldım. Bakın burada artırma yaparak üç ilmek elde etmiştik. Şimdi ipimiz öndeyken bu iç ilmeği de ters olarak kesiyoruz. İpimizi geriye verdik. Bir tane düz ördük. İpimizi öne aldık. Artırma yaptığımız üç ilmeğimizi üçünü birden ters olarak kestik. İpimiz geride, bir tane düz. İpimiz önde, üç ilmeği de ters olarak kestik. İpimiz geride, bir tane düz. İpi öne aldık. üç ilmeğimizi kestik. İpimiz geride, bir tane düz. üç ilmeğimizi kestik. İpimiz geride, bir tane düz. üç ilmeğimizi kestik. İpimiz geride, bir tane düz. Modelimiz yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı arkadaşlar. İpimiz önde. üç ilmeğimizi kestik. Bir tane düz. İpimiz önde. Üçünü birden ters olarak kestik ve bir tane düz. üç ilmeğimizi ters olarak kestik. Bir tane düz. üç ilmeğimizi kestik. Kalan kenar ilmeğimizi de örerek modelimizi çevirdik. Şimdi modelimizin arka yüzündeyiz. İlk ilmeğimi boşaldım. Sıradaki ilmeğimi düz ördüm. İpim önde, bir ters, ipim geride, bir düz. İpim önde, bir ters, ipim geride, bir düz. Yani bu sırada gördüğümüzü öreceğiz. Bir ters, bir düz öreceğiz. Bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz.
Arka sırayı bu şekilde tamamlayalım. Son ilmeklerimi de ördüm. Modelimizi çevirdim. Şimdi modelimizin yine ön yüzündeyiz. Şimdi burada bir model daha kuracağız arkadaşlar. İlk ilmeğimi boşaldım. İkinci ilmeğimi, yani ters ilmeğimi ipim öndeyken boşaldım. Düz ilmeğimi ipim öndeyken düz ördüm. İpimi öne aldım. Ters ilmeğimi boşaldım. Düz ilmeğimi ipim öndeyken düz ördüm ve birer tane arttırmamızı yaptık. İpim önde, bir tane boşaldım ve bir düz ördüm. İp önde, bir tane boş ve bir düz. İp önde, ters ilmeğimizi boşaldık, bir tane düz. Sıramızı tamamladık. Modeli çevirdik. Modelimizin arka sırasındayız. İlk ilmeğimizi boşaldık. Burada artırma yapmıştık. Bakın bir düz ilmeğimiz var, bir de artırmamız var. İkisini de örmeden boşalıyoruz ve ipimiz önde. Şimdi sıradaki ilmeğimizi düz örüyoruz. Tekrar ipimizi öne alıyoruz. İki ilmeğimizi örmeden boşalıyoruz ve ipimiz öndeyken bir tane düz. İpimiz önde, iki ilmeği boşaldık ve bir tane düz. İpimiz önde, iki ilmeği boşaldık, bir tane düz. Yani şu ters ilmeğimizi düz örüyoruz. İpimiz önde, iki tane boşaldık ve bir düz. İkisini boşaldık, bir düz. İki ilmeğimizi boşaldık ve bir düz ördük. Geri kalan iki ilmeğimizi de boşaldık. Kenar ilmeğimizi de düz ördük ve modelimizi çevirdik. İlk ilmeğimizi boşaldık. Modelimizin ön yüzündeyiz. Burada artırma yaptığımız ilmeklerimiz var. üç tane ilmeğimiz var. Üçünü birden ters olarak kesiyoruz. İpimiz geride. Bir tane düz örüyoruz. İpimizi öne aldık ve üç ilmeğimizi ters olarak kestik. İpimiz geride, bir düz, ipimizi öne aldık ve üç ilmeğimizi birden ters olarak kestik. Bir düz, ipi öne aldık, üç ilmeğimizi de ters olarak kestik. Bir düz, ipimiz önde, üç ilmeğimizi ters olarak kestik.
Bir düz, son üç ilmeğimizi kestik ve kenar ilmeğimizi de ördük. Modelimizi çeviriyoruz. İki tane modelimizi tamamlamış olduk hanımlar. Bakın modelimiz yavaşça ortaya çıkmaya başladı. Şimdi bu sırada arka sırada bir ters bir düz öreceğiz. Modelimizin arka yüzündeyiz. Bir ters bir düz ördükten sonra modelimizi çevireceğiz ve modelimizin ön yüzünde bir tane daha model kuracağız arkadaşlar. Bundan sonra bu yaptığımız işlemlerin tekrarını yapacağız. Şöyle büyük parçada çalışmıştım, onu da göstereyim. Onu biraz daha kalın iplikle çalışmıştım. O da çok cici oldu. Gri renkli ipliğimizle çalıştım. Bu ipliğimiz de biraz kalınca bir iplik. Şiş numaram da dört buçuk milimlik. Bakın bu da çok güzel oldu. Modelimiz kabartmalı harika bir model. Süveterlerde, hırkalarda kullanabileceğiniz, bebek yeleklerinde, bebek hırkalarında, berelerde, atkılarda kullanabileceğiniz çok güzel bir model. Yapılışı da çok basit ve çok gösterişli, kabartmalı bir model. Modelimizin arka tarafı da bu şekilde. Ön tarafı bu şekilde. Bakın ince iplikle de gayet güzel durdu. Her ikisinde de çok güzel durdu modelimiz. İstediğiniz herhangi iplikle yapabilirsiniz. Dediğim gibi alt kısmına dilediğiniz lastiği de uygulayabilirsiniz. İsterseniz lastik olarak haroşa da yapabilirsiniz. Arkadaşlar modelimiz bu şekilde. Ee, inşallah güzelce anlatabilmişimdir. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin diyorum. Tekrar yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.